En son Çin mükemmel bir paket açıkladı Dicle. Ama bu paket Çin'in trendini değiştirir mi? O bence büyük bir soru işareti. Ya Çin'deki sorunlar yumağı işte parasal genişlemeyle aşılabilecek bir sorunlar yumağı değil. Parasal genişleme bu tür şeyler aşılabilseydi zaten Avrupa aşardı. Yani bence aşılabilecek şeyler değil. Bir, Çin'de hane halkı borçluluğu çok fazla. Şirketlerin borçluluğu biraz karışık durumda. Ondan sonra hane halkı borcu çok yüksek olduğu için ve Çin'de de belli şeylerin fiyatları çok gittiği için tasarruf oranı çok yüksek. İç tüketim çok az ve daha da kötüsü Çin daha hızlı yaşlanıyor. Yani Çin'de şöyle söyleyeyim, doğum oranı yani baktığınız zaman 2.1 gibi bir katsayıda olmak zorunda. Yani bir kadın için iki çocuk ve aşağısı pek çok ülkede nüfusun hızlı biçimde yaşlanmasına ve azalmasına yol açıyor. Şimdi bazı rakamlar var gerçekten hayal kırıklığı yaratıcı. Biz de yavaş yavaş artık bu noktaya doğru gidiyoruz. Amerika'da bu 1.6. Avrupa'da 1.2'lerde. Ya 1.2 şu demek, iki kuşak sonra nüfus %30 daha az olacak. 3 kuşak sonra büyük ihtimal %60-70 civarında. Asya tarafı daha da çılgın bir rakamlara doğru evrilmiş durumda. Kore'de 0.7 bu. Yani 3 kuşak sonra Güney Kore'nin nüfusu şimdikinden %80 daha az olabilir. 2100 yılında, yani bundan aşağı yukarı 65 yıl sonra biz tabii ki yokuz <laughs> ama bizden sonraki jenerasyon açısından bir bilgi, Çin'in nüfusu 1960'taki nüfusuna iniyor. Yani şimdi biz hep konuşuyoruz ya böyle işte gayrimenkul, toprak şudur budur. Hani çocuklarımız için bırakmayı düşünüyorsak acele etmeyin. Çocuklarımız için zaten bol bol toprak olacak. Yani bunu söyleyeyim. Türkiye'de evet şu anda bunun bir paniği var ama bizim çocuğumuz ya da bizim çocuğumuzun çocuğu İtalya'da çok rahatlıkla çok sayıda ev bulabilecek. Fransa'da bulabilecek, Almanya'da bulabilecek. Çünkü 3 kuşak sonra Avrupa'nın nüfusu şimdikinden %30, %40 daha az olacak. Ne kadar göç alırsa olsun olacak diye düşünüyorum. Yani nerenin nüfusu çok karışık olacak? Afrika hala nüfusu artan nadir bölgelerden. 150 yıl sonra herkes melez olabilir. <laughs> Hiç şaşırmam. <laughs> Yani bu olasılık dahilinde. Ve Hindistan. Dolayısıyla tabii ki göçler farklı tarafa gidebilir ama şunu da unutmayın. Yani Afrika büyüyor, Afrika'dan Avrupa'ya göç mü olur? Hayır, Afrika'dan Avrupa'ya göç olmaz. Biraz karışık bir resim ortaya çıkabilir. Çünkü büyüyen ekonomi Afrika olabilir. Bu yüzden Afrika'yı da çok göz ardı etmeyelim. O tarafta, Nijerya'da, diğer tarafta daha el değmemiş bölgeler olduğu için gerek tarım tarafı, gerek enerji tarafı, gerek ekonomik anlamda ciddi büyüme potansiyeli olacağına inandığım için biz hep böyle Afrika'dan Avrupa bir göç olacak derken bir anda Avrupalıların Afrika'da yaşadığı, çalıştığı dünyaya geçebiliriz. Bu bakımdan resim değişiyor. Mesela şu anda Avrupalılar en çok nerede çalışıyorlar sorusuna cevap Dubai. Yani bundan 20 yıl önce bunu konuşuyor muyduk? Konuşmazdık.
O yüzden resim çok hızlı değişebilir. Bu bakımdan hani sıkıntıya biraz şey yapmak lazım. Yani dikkat etmek lazım. Orada bence problemler devam ediyor. Bu bakımdan hani Çin'in yaptığı bu hareket önemli. Ama bu harekete aldığını büyük miktarda Çin montanlı bir yatırım yaparsanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani çok hızlı gittiler yukarı, %30 falan yukarı gitti yanlış hatırlamıyorsam bazı borsaları. Buradan tekrar düzeltmek keskin olabilir. O yüzden biraz dikkat etmek lazım. Bir de unutmasınlar, Trump geldikten sonra tekrar kavga dövüş moduna gireceğiz. Yani Trump diyecek, işte şunu diyecek, bunu diyecek, Xi Jinping'e laf söyleyecek, Xi Jinping dönecek, Trump'a laf söyleyecek. Bu senaryo <laughs> Çin'i yoracak bir senaryo, biz de yoracak bir senaryo.
Peki.